Survivor Time kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Survivor'da yine kavga var. Batuhan Karacakaya ve İsmail Balaban birbirine girdi. Fragmanda da gördüğünüz gibi İsmail Balaban'ın yaptığı deneme atışları ve agresif halleriyle Batuhan Karacakaya'nın itirazı üzerine resmen gözü dönüyor ve Batuhan'ı tişörtünden tuttuğu gibi bench'ten alıyor. Tişörtü yırtılan Batuhan'ın ise fazlasıyla sinirlendiğini görüyoruz. Bu tartışmada sizce kim haklı? Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Gelelim İsmail Balaban için verilen tarihi cezaya. İsmail Balaban maalesef bundan sonraki hiçbir ödül oyunundan yararlanamayacak. İsmail için bu cezanın fazla olduğunu düşünen herkesin de videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. Survivor bilgileri için takipte kalın, hoşça kalın.